Selamlar efendim, hoş geldiniz. Cuma günü hafta sonuna bir göz atacağız. Önümüzdeki haftaya şöyle bir göz atacağız. Aşırı yağışlarımız var. Bunların temel nedeninin Avrupa'dakilerde, Avrupa'nın güneyindekilerde, bizdekilerde kaynak olarak neresi görünüyor? İşte kutupların ısınması, Arktik bölgenin ısınması, ısı dalgalarının buna bağlı olarak büyümesi ve afet seviyesinde hava olaylarının artması yönünde. Şimdi bununla alakalı yine su baskını, sel riski var mı? Bundan bahsedeceğiz. Şimdi biz neyi gözlemliyoruz? Her ay NOAA bir önceki ayın bilançosunu çıkartıyor. İşte Ekim'in ortalarında Eylül'ün raporu çıktı ve Eylül en sıcak kaçıncı Eylül oldu biliyor musunuz? Yani Eylül ayları içerisinde kayıtların tutulduğu tarihlerden 1880'lerden bu yana olan bu yaklaşık 150 yıllık diyelim, 140-150 yıllık dönemde en sıcak 5. Eylül oldu. Rekor kırmadık ama rekor kırdık aslında. Şimdi ne oldu? Genellikle karaların olduğu kuzey yarımküre önde gider. Güney yarımküre ortalamayı aşağıya çeker sıcaklıkta. Dolayısıyla rekorlar hep kuzey yarımkürenin yüksek sıcaklığı sebebiyle genellikle kırılır ya da sıralamada üst sıralara taşınır küresel ölçekteki sıcaklık. Bu sefer ne oldu? Güney yarımküre tüm zamanların en sıcak Eylül ayını geçirdi. Garip değil mi? Her zaman ortalamayı aşağıya çeken güney yarımküre bu sefer rekor kırdı. Birinci en sıcak Eylül ayını yaşadı. Kuzey yarımküre ise bunu aşağıya çekti. Şimdi bilim çevreleri bu konuda farklı farklı yorumlar getiriyor. İşte İda kasırgasının burada etkin olduğu, bir miktar en azından etkisinin olduğu düşünülüyor. Onun dışında işte dünya bu kontrolsüz ısınmanın son böyle frenlemelerini yapıyor. Kendi içerisinde bir sistem çalıştırıyor. Bir takım verilere dayanarak söyleniyor bu. Dayanılarak söyleniyor. Böyle bir sistem çalışıp kuzey yarımkürede aşağıya çekmeye çalıştı ama güney yarımkürede artık bir kontrolsüzlük içerisine girdiği düşünülüyor. Birkaç böyle düşünce var ama kesinlikle dünyanın son dönemde belki de son 30-40 yıldır yaşamadığı bir mevzuyu, durumu, tabloyu şu anda deneyimliyor. Güney yarımküre çok uzun zamandan beri ilk defa ortalamayı aşağıya çekiyor. Küresel ölçekte en sıcak 5. Eylül ortaya çıkmışken Güney yarımküre için rekor kırıyor. Bu gayet sıra dışı bir durum. Bir sıra dışılık daha var. İşte o Bize nasıl bir tablo çıkartacak? Dünya genel bir şeye mi gidiyor? Kendini zorlayıp bu sıcaktan geri dönmek için bir takım tedbirler mi alıyor? Kendi kendine. Bütün bilim çevreleri bunu biraz sorguluyor. Neden? Çünkü La Niña tekrar Güney Yarımküre'den bilgi gelmeye başladı. La Niña tekrarlıyor. Üçüncüye tekrarlıyor. Bu pek sık görülen bir durum değil. Bunların hepsinin genel toparlaması. Güney Yarımküre neden rekor kırıyor normal şartlarda? Hep ortalamayı aşağı çekerken bu sefer rekor kırıp en üste çıkıyor. La Niña niye tekrarlıyor? Bununla alakalı bilgileri bir araya toparlayıp sizlerle paylaşacağız. Ama biraz sıra dışı, bizim çok gündemimizde bazen yer almayabiliyor. Ama dünyada gayet sıra dışı durumlar tespit ediliyor şu anda. Şimdi bu elimizdeki verilerin arkasından, yani iki tane veri. 1 Eylül 5. En sıcak Eylül oldu. Güney Yarımküre rekor kırdı. İkincisi La Niña tekrarlıyor. Üçüncü kez tekrarlıyor. Üçüncü kez tekrarladığında ne olur? Bununla alakalı konuşacağız. Şimdi çünkü kışı biraz destekler bir etkisi var La Niña'nın ki zaten bu kışın kayıp bir kış olmayacağını, görünenin en azından öyle olduğunu söylemiştik. Aralık ve Ocak aylarında iki tane, bir Aralık'ta bir Ocak'ta iki tane sistemin gelme olasılığı söz konusu. Bakalım, takip ediyoruz. Şimdi hafta sonu var önümüzde. Önce bir ona göz atacağız. Yakın geleceğe şöyle bir bakalım ve basınç haritamızda ayrıntılara geçelim. Şimdi Avrupa'da da Sibirya üzerinde de güçlü bir sistem ne alçak basınç açısından ne de yüksek basınç açısından yok. Ama bizde niye böyle kuvvetli yağışlar oluyor? Yereldeki hareketlilik. Birazdan buna geleceğiz. Bakın basınç haritamızda Türkiye'ye yaklaştık. Ciddi bir dalgalanma görünüyor. Şimdi bakın Balkanlar üzerinde bir yağış var. Bize Ege'den giriş yapıyor. Şöyle dünyayı çevirdik, baktık. Ayın 15'i 16'sında Ege'de ve Marmara'da yine kuvvetli sağanaklar görünüyor. Böyle Aydın, İzmir, Çanakkale, Edirne, Tekirdağ, Kırklareli. Yani Marmara'nın batısı, Ege'nin kıyı kesimleri. Bu alanda aşırı yağışlar var ve cumartesi günü de yine bu aşırı yağışlardan Kırklareli, Tekirdağ, Çanakkale, İzmir kısmen içerisinde, Aydın, Muğla dolayları içerisinde olabilecek. Pazar günü de yağışlar var ama zayıflamış olacak. Bu yağışın üzerine eklenecek ama kısmen zayıflamış olarak. Orta ve doğu bölgeler görüyorsunuz. Hani en fazla etkinli olduğu iç bölgeler, orada da hem dağınık böyle öbek öbek hem de mavi rengin ötesine geçmiyor. Yani modelimizin en zayıf gösterdiği yağış tipi. Bir de geldik baktık şimdi hemen sıcaklığa. Avrupa'nın kuzeyi bayağı bir soğuyor görüyorsunuz. Hemen bu Kuzeyindeki soğuma ne ifade ediyor? Şöyle bu bölgenin -5, -6 derecelere, -7 derecelere inme, bu da o coğrafya için bir kar olasılığının ortaya çıkacağını gösteriyor. Yani Almanya, Polonya, Berlin civarı için böyle yüksek kesimler için bir kar olasılığının ortaya çıkabileceğini gösteriyor. Ama tabii ki biz hani soğukluğu kritik ediyoruz. Hani yağışın yakalanması lazım falan filan beraberinde. Şimdi bize döndük, baktık. Durumumuz nasıl? Gayet sıcağız ve şöyle bir kafayı aşağıya veriyor sıcaklık. Bakın göreceksiniz ayın 15'inden 16'sına geçtik. Marmara'dan itibaren bir dalgalanma var. 17'sine geçtiğimizde orta ve batı bölgelerin büyük kısmında renk turuncudan, kırmızıdan sarıya dönmeye başlıyor. Şöyle bir dalga yapacak pazar günü. Arkasından yeni haftayla beraber sıcaklık tekrar tırmanıyor. Önümüzdeki haftanın ortaları. Pazartesiden sonra salı, çarşamba, perşembe yurdun büyük kısmı için güneşin alınacağı, sıcaklığın yüksek seyredeceği böyle yarı çeyrek bahar tadında havalar olacağı benziyor. Bakalım, takipteyiz. Yine beraber konuşuyor. Her gün zaten buluşuyoruz, konuşuyor olacağız. Kendinize çok dikkat edin. Çok güzel bir hafta sonu olsun. İyi haberler alın. Kanalımıza lütfen abone olmayı unutmayın. Bildirimlerinizi de açın. Videolarımızı paylaştığımızda bilgisayarlarınızı, telefonlarınıza ben hemen bildirim düşsün. Böyle efendim. Şimdi önümüzdeki birkaç güne bakalım. Arkasından da önce yağış sonra sıcaklık simülasyonumuza saat saat göz atıyoruz. Meraklısına. Tekrar görüşeceğiz. Hoşçakalın.